Şimdi bazı ilçelere ve de köylere belediye otobüsü gidiyorken bazı ilçelere gitmiyor. Ben Hazro'da çalışıyorum. Her gün gidiş geliş yapıyoruz. Büyük sıkıntı yaşıyoruz ulaşım konusunda.
Sorun bu mu Hüsamettin? Teşekkür ediyorum. Hüsamettin, şu anda e, bizim tabii otobüsümüz olan ilçeler var ama daha çok büyük ilçeler var. Hazro nüfus bakımından küçük ve uzak ilçelerimizden bir tanesi. Kulp'ta yok, Lice'de yok, Hazro'da yok. Şimdi merkezde bizim toplu taşımada çok sorunumuz var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Merkezdeki arkadaşlar da onu yaşıyorlar ama biz şu anda elli altı tane yeni belediye otobüsü sipariş verdik. İnşallah ilk grubu bu Nisan ayının sonunda, Mayıs'ın ilk günlerinde şehrimize ulaşmış olacak. Hazro'ya hemen verebilir miyim bilmiyorum ama hedeflerim arasında var. Bütün ilçelere vermek var. Ama bugün verme işimizin sebebi elimizde yeterli otobüs yok maalesef Hüsamettin. Geldiğinde inşallah onu değerlendirmiş olacağız.